Sarp Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Begüm Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ikinci aşamaya geçtik dedi. İkinci aşamadan kastettiği sanıyorum artık huzur evleri ve bakım evlerinin de burada kalan insanların ve onların bakımından sorumlu olan kişilerin aşı olması. Sizce nasıl gidiyor bu 3 milyon dozluk aşımızın ülke genelindeki uygulaması?
Şimdi sizin de haberlerde vurguladığınız gibi öncelikle sağlık personelinde zaten ilk hedef grubumuz en fazla risk altında olan sağlık personeliydi.
Hı hı.
Ve sağlık personelinde aşılama 900 bin doza yakın bir şekilde tamamlanmış vaziyette şu anda. Yani tamamlanmış derken daha sağlık personelinin aşılanması tamamlanmadı ama 900 bin sağlık personeli, ki bunların içinde emekli sağlık personeli de var, ilk aşılarını almış durumda.
Hı hı.
Şimdi gene Sağlık Bakanlığı'nın 4 aşamalı planlamasında ilk grupta sağlık personeliyle beraber huzur evlerinde çalışanlar, bakım evlerinde çalışanlar, orada kalanlar vardı ve 65 yaş üstü nüfus vardı. Şimdi elimizdeki 3 milyon dozun 2 doz olarak yapılacağını ve 1,5 milyon kişi olarak düşünülürse ikinci bir adım olarak bu huzur evleri ve bakım evlerinde çalışanlarla orada kalanlar ve 90 yaş üstü grup, bu aşağı yukarı 200-250 bin kişi diye tahmin ediyorum ben.
Hı hı.
Çünkü 90 yaş üstü nüfusumuz bizim 200 bine yakın. Bunu o şekilde tahmin ediyorum. Bunların aşılaması başlandı. Şunu söylemek lazım. Özellikle sağlık personeli aşılamasında hızlı bir giriş yaptı Türkiye.
Evet.
Yani şu anki ben son verilere baktığımda Batı Avrupa'daki Almanya, İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkeler günlük olarak 70 bin civarında bir aşı yapıyorlar.
Hı hı.
Biz 300 binle başladık, yani 280 bin, 300 bin ama şu anda 160 bine düştü ki zaten daha da düşmesini beklememiz lazım açıkçası. Çünkü yeni uygulamada sağlık personeli biliyorsunuz okuryazarlığı, sağlık okuryazarlığı en yüksek grup ve kendi kuruluşlarında mümkün olduğu kadar aşı olduğu için daha kolay ulaştılar.
Hı hı.
Ama şimdi başlanılan grupta evlere gidilip aşı yapılması planlanıyor. İlçe sağlık müdürleri ve toplum sağlığı merkezlerinden ekiplere takviye edilerek evlere gidilerek aşı yapılması planlanıyor 90 yaş üstü için.
Hı hı.
Bu ister istemez aşılama hızını düşürecektir. Ama şunu da vurgulamak önemli. Aşılamanın hızlı olması, bu işin acele yapılması değil, doğru ve planlı yapılması lazım. Bizim şu anda elimizde 3 milyon doz aşımız var. Bu aşının arkasının gelmesinin sağlanması, tedarikin sürekli sağlanması aşılamanın başarısı açısından önemli.
Bu riskli grup, en önce aşı olması gereken grup kaç kişiden oluşuyor ülkemizde?
Sağlık Bakanlığı'nın planlamasındaki 4 aşamadaki işte sağlık personeli, emekli sağlık personeli, 65 yaş üstü ve huzur evlerinde çalışanlara baktığımızda 9 milyon kişi civarında ediyor. Yani biz aslında bu ilk adımın da çok daha başındayız.
Hı hı.
Yani bunun ancak onda birini aşılamış vaziyetteyiz. 9 milyon kişinin aşılanması için 18 milyon, yani bağışıklığının sağlanması için 18 milyon doz aşı gerekiyor. Bizim elimizde sadece 3 milyon doz var. Dolayısıyla şu anda hızlı aşılamadan çok bence planlı bir aşılama ve beraberinde de aşı tedarikinin sağlanması gerekiyor.
Tam da onu soracaktım hocam.
Bir konu...
Bu 47 milyon, işte 50 milyon anlaşmamız vardı ya Sinovac'la. 47 milyon ne zaman gelecek? Bir de gelince yine bir teste tabi tutulacak mı? Bu iki doz aşı arasındaki süreyi tam olarak oturtabilecek miyiz? Buna ilişkin çalışmalar yürütülüyor mu acaba?
Yani şunu belirtmekte fayda var. Bir kere şunda haklısınız. Uçakla gelen her grup mutlaka bir önceki gibi 2 haftalık bir sürede incelenmesi ve değerlendirilip olması gereken kriterlere uygun olduğunun tespit edildikten sonra yaygın aşılamada kullanılması lazım.
Hı hı.
Şimdi açıkçası genel olarak baktığımızda Sinovac firmasının zaten yıllık üretim kapasitesi 300 milyon doz civarında.
Hı hı.
Sadece biz değil, bugün bir haber vardı. 100 milyon doz Brezilya alıyor, başka Çin'de kullanılıyor. Endonezya bunu uygulamaya başladı.
Hı hı.
Singapur bekliyormuş. Firmanın da gene kendi açıklamalarında aşı kapasitesini arttırmak için çeşitli çalışmalar olduğundan bahsediliyor ama yani bizim açıkçası aşı portföyümüzü biraz çeşitlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda 60 küsür ülkede aşılama yapılıyor ve bunun 42'si birden fazla aşı kullanıyor. 2 ya da 3 aşı ile ilgili bağlantı yapmış ve kullanılıyor.
Hı hı.
Bizim de farklı aşı firmalarıyla bir an önce bağlantıları yapıp hem tek aşıya mahkum olmamak hem de riskli gruplarda farklı aşıların kullanılması açısından ve de tabii sahip olduğumuz, olacağımız, yani bize gereken aşıyı da tamamlamamız açısından mutlaka portföyümüzü geliştirmemiz lazım.
Hı hı.
Hocam kendi ülkelerinde üretilen aşılara rağmen ülkelerine, vatandaşlarına çeşitlilik sunuyorlar. İşte Almanya'da, Çin'de de öyle. Farklı aşıları da ülkelerine getiriyorlar.
Tabii.
Ben aslında size şunu sormak istedim. Merak ettiğim bir konudur. Görüşünüzü merak ediyorum. Şimdi yurt dışında mesela Angela Merkel'in aşı olmadığını görüyoruz. Yine Pfizer, BioNTech'in kurucularının da aşı üretmiş olmalarına karşın henüz sıralarını beklediğini görüyoruz. Yine Fransız Sağlık Bakanı da 50 yaş altıyım ve benim sıram ne zaman gelirse ben o zaman aşı olacağım diyerek sırasını bekledi. Öncelik almadılar. Bizde bu neden böyle oldu? Yani bizim siyasi liderlerimiz örnek olmak için kameraların karşısı önünde aşı oldu. Ancak bu böyle olmalı mıydı? Bizim ülkemizde aşı konusunda vatandaşlarımız daha mı temkinli ve korkuyorlar acaba? Hani bu aşı karşıtlığıyla da bir alakası olabilir mi? Bu konuyu bir değerlendirebilir misiniz lütfen?
Aslına bakarsanız pandeminin başından itibaren Sağlık Bakanlığı'nın paylaşımlarındaki kısıtlılık ve oluşturduğu güvensiz hava, öyle söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Bununla şunu kastediyorum. Biz hala Ankara'da kaç hasta olduğunu ya da Kayseri'de kaç hasta olduğunu kamuoyu olarak biz bu illerde kaç kişinin öldüğünü henüz bilmiyoruz. Mutlaka bakanlık bunu biliyor ama paylaşmıyor. Biz kaç kişiye test yapıldığını da bilmiyoruz.
Bağlantımız zayıfladı ama.
Sonuçta bir genel test rakamı görüyoruz orada. Yapılmış bir test rakamı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama kaç kişiye yapıldığını bilmiyoruz. Bu testlerin acaba semptomu olduğu için, bir şikayeti olduğu için yapılanlar kaç kişi, yoksa futbol kulüplerine ya da seyahat için yapılanlar kaç kişi, bunları bilmiyoruz. Hastaların hangi meslek gruplarından olduğunu, niçin hastalandıklarını, ölenlerin hangi meslek gruplarında olduklarını biz bilmiyoruz. Yani veri paylaşımında çok önemli bir sıkıntı var. Onun dışında bu aşıyla da ilgili belki erken bir davranışla çalışmaları zamanından önce sonlandırıp alelacele bazı verilerin açıklanması, sonra 3 farklı ülkeden farklı farklı rakamların gelmesi haliyle insanların kafasında bir güvensizlik oldu. Ben bunu bir aşı reddi olarak kesinlikle düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama kişiler, yani şimdi herhangi bir aşı olduğu zaman bunun etkisi ne kadar, yan etkilerinin nasıl olduğu konusunda toplumda yeteri bilgi paylaşılmadı.
Bir tereddüt oluştu insanlarda. Hı hı.
Mesela Pfizer-BioNTech aşısının FDA'den onay alırken 9 saat canlı yayında bütün dünyadan izlenirken biz de TİTCK'dan, yani Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan 89 kelimelik bir akşam vakti bir bildiri yayınlandı ve bu aşının acil kullanım onayı verildiği söylendi. Dolayısıyla bilgi çağında yaşadığımız bir ortamda insanlar mutlaka daha fazla bilgiye ulaşmak istiyor, daha fazla şey öğrenmek istiyor.
Hı hı.
Bu aşı da biliyorsunuz bizde uygulanan, yani bütün dünyada tabii benzer şekilde bireysel karar veriliyor. İnsanlar da bu kararı vermek için tabii ki bilgiye ihtiyaç duyuyor. Bilgi paylaşımındaki kısıtlılık, sınırlılık bence bunu oluşturdu, bu güvensizliği oluşturdu.
Hı hı. Hocam çok her gün bu konuyu konuşuyoruz. Biraz şöyle geniş baksak olaya ve salgının başından bu yana şu an hangi noktadayız? Hani hep birinci dalga, ikinci dalga, birinci dalganın ikinci zirvesi böyle tabirler kullanılıyordu. Şu an nasıl görüyorsunuz siz artık dünya genelinde hangi noktadayız bu salgınla mücadelede? Ve daha ne kadar sürecek?
Şimdi
Bu aşılar çare olacak mı bu salgının bitmesinde, sönümlenmesinde?
aşılar mutlaka çare olacak.
Hı hı.
Biz açıkçası Aralık ayına göre şu anda elimizde kullanılmaya hazır aşılar. Bunun etkinliği konusunda mutlaka bazı tartışmalar olabilir ama en azından şu anda bizim ülkemizde dahil olmak üzere Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği standartlarda etkinlik düzeyinde aşılar var ve bu aşılar en azından bizi hastalanmamızı, ağır hastalanmamızı ya da ölmemizi önüne geçebilecek unsurlar. Bu açıdan baktığımızda salgında çok iyi bir yerdeyiz. Ama aşının olması bizim çok kısa bir sürede bundan önceki ilaç dışı önlemler dediğimiz bizim maske, mesafe, hijyenin kişisel olarak kullanımı, onun dışında genel olarak toplumda grupların bir araya gelmesinin engellenmesi, esnek mesai, toplu taşımdaki düzenlemeler anlamında baktığımız bu önlemlerin bugünden yarına kalkacağı anlamına gelmiyor. Biz daha uzun bir süre bu şekilde davranmaya devam edeceğiz. Şunu ekleyeyim, elimizdeki bilgiler ışığında aşılama kişiyi koruyor şu anda. Yani hastalığın bulaşmasını ve dolayısıyla yayılmasını engelleyici bir durumda değil.
Hı hı.
Dolayısıyla biz diğer önlemleri almaya devam edeceğiz ve bütün toplumu veya toplumda önemli bir bölümü bağışık hale getirmeden de bu tedbirlerden vazgeçmemiz mümkün gözükmüyor.
Ne kadar bir oran verebiliyorsunuz? Yüzde kaçımız aşı olursa artık bağışıklık kazandık diyebiliriz.
Şimdi
Güvende hissedebiliriz.
Şunu eklemekte öncelikle önem görüyorum. Toplum bağışıklığı için kişinin kaç kişiye bulaştırdığı, yani R0 katsayısı bir zamanlar çok geçiyordu.
Hı hı.
R0 katsayısı önemlidir. İkinci noktada aşının bağışıklama düzeyi önemlidir. Dolayısıyla siz %100 bağışıklık sağlayan bir aşıyla toplumu aşılarsanız, mesela bizim ülkemiz için söylüyorum, 50 milyon kişinin aşılanması yeterlidir. Ama %80 bağışıklık ise 60 milyon, 70 milyon kişinin aşılanması gereklidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim kullandığımız aşıya da bağlı bu. Şu andaki en kötü senaryoyu düşünürsek bizim sizin de vurguladığınız gibi en az 60 milyon kişinin bir an önce aşılanıp bağışıklığı aşılandıktan sonra da bağışıklığı kazanması, bu kadar kişinin bağışıklığı kazanması gerekiyor.
Hı hı. Tıp bilimi bir yere doğru gidiyor. Çok hızlı yol kat etti. Aşı da böyle oldu. Yine pek çok tedavide. Ama bir yandan da mutasyon sorunumuz var. Mutasyonla nasıl mücadele edeceğiz? Buna ilişkin ülkemizde bir takip söz konusu mu?
Şimdi benim bilgilerim doğrultusunda bu takibi, yani hastalardaki hastalık oluşturan virüslerin gen dizinlerini takibini en iyi yapan ülkelerden biri İngiltere. Bizde de Tabii ki, tabii ki.
Onun için mi hocam ilk orada mutasyon çıktı?
Yani siz bir şey arayıp bakmazsanız zaten bulamazsınız öyle bir şeyi. İngiltere bunu çok sıkı takip ettiği için mutasyon orada ortaya çıktı.
Hı hı.
Bizde çok az sayıda yapıldığını biliyorum ben. Ama şu an için elimizdeki kullandığımız aşıların bu mutasyondan etkilenmemesi, bu bizim bir avantajımız.
Hı hı.
Ve hızlı bir şekilde bu aşılarla toplumsal bağışıklığı sağlayabilirsek ve ne kadar çok kişi aşılarsak mutasyon olma olasılığını da o kadar fazla önüne geçeriz. Bu da bir anlamda koruyucu oluyor. Ama tabii ki bu mutasyon her zaman olabilecek bir şey. Belki şanslı bir döneme geliriz. Öyle bir mutasyon olur ki virüsün artık hastalık yapma özelliği ortadan kalkar ya da bulaşma özelliği ortadan kalkar ve kendi kendine bu salgın yok olur. Ya da bizim tekrar yeni aşılar bulmamızı gerektirecek, yeni çalışma yapmamızı gerektirecek bir mutasyonla da karşı karşıya kalabiliriz. Bu bir bilinmez, olabilecek bir şey. Şu andaki elimizdeki veriler bunlar.
İnsanlığın lehine doğru bir mutasyon ihtimali peki ne kadar?
Yani bunların yüzdesini vermek çok mümkün değil ama bu virüsün ailesinden bir grup olan ve SARS hastalığını oluşturan virüs de kendi kendine açıkçası belli bir yayılım ve hastalık ve ölüme neden olduktan sonra kendi kendine yok oldu.
Hı hı.
Bunda da olmaması için bir neden yok.
İlk zamanlar bu virüs nereden çıktı çok konuşuluyordu. İşte laboratuvarda mı üretildi, hayvandan mı bulaştı, yarasadan mı? Uzunca bir süre geride kaldı. Buna ilişkin bir çalışma var mı? Hala çıkış noktasını bilebiliyor muyuz? Neler biliyoruz acaba virüs hakkında?
Aslında çok şey, şöyle söyleyeyim, bir sene öncesine göre bu hastalığı ilk duyduğumuz bir sene önceki bugünlere göre çok şey biliyoruz.
Hı hı.
Ama her bildiğimiz şey aslında ne kadar az şey bildiğimizi de ortaya koyuyor bir anlamda. Çeşitli çalışmalar var. Ben açıkçası bir takım kaos teorilerine ya da komplo teorilerine çok fazla şey yapmıyorum.
Hı hı.
Yapılan çalışmalar bunun açıkçası doğanın, vahşi hayvanların yerleşim yerlerine doğru, yaşam alanlarına doğru insanın müdahalesine bağlı bir araya gelmesiyle bir şekilde ortaya çıkarak bir bulaşma yarattığını gösteriyor. Ama şu anki bizim elimizde, bizim olduğumuz nokta açıkçası bunun nereden çıktığından çok biz bu salgını nasıl baş ederiz durumundayız.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Sonra zaten bunlar zaman içinde tekrar ortaya çıkıp doğrulanacaktır.
Belki insanlık bu süreçten büyük bir ders alır hocam. Ne dersiniz?
İnşallah, <laughs> İnşallah. Yani ders alacaklar vardır, almayacaklar vardır. İnşallah alacaklar daha fazla olur.
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Sarp Üner, siz de yayınımıza katıldığınız için, sorularımızı yanıtladınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun.